Yok. Ha şey sonra.
Bunları da yıkayayım, bunları da beklersin.
Soğanlar mı yıkıyor? Ekmeyeceksin onları değil mi? Onlar yemek için.
Yok, bunlar
Şunlar yer elmasıydı değil mi? Şunlar da çilekler kendi mi çıktı dediydin yeniden?
kendi çilek kendi çıkarmış gibi hep tazeler Bize yeterli, yeterli.
Ha, anladım. Anladım. Şu gujiberi şunu yeni diktik.
O da
Bir de size şunu göstermek istiyorum. Şu çiçeğin güzelliğine bakın. Bak ne kadar güzel çiçekler.
öğreniyoruz işte. Sen de bizimle öğreniyorsun. Sen öğrenmeye daha açıksın. Onun için de
Ben de öğreniyorum da şu çiçeklerin güzelliğine bakın ya. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın diyorum ya.
evet.
Bak bu kadar güzel çiçek. Bu ne çiçeğiymiş öğrenmiş olduk. Ne dediydin anne bunlara?
Şeftali.
Şeftali. Şeftalinin çiçeğinin bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum ya. Bu güzel çiçek öyle lezzetli meyveye dönüşüyor ha.
Hı. Meyve.
Sulu sulu şeftali. Çok güzel çiçeğiymiş ya. İnşallah bunu da büyütürüz. Meleğim kareneme bunları toplayarak yediğini düşünsene.
Değil mi?
Dayı anneanne şeftaliler olmuş koparayım mı falan diye.
İnşallah. Ben çocukları da gelir böylece.
Şöyle inşallah. Benim bebelere. Oh, ben önce bir adayı bulayım da bebelere bakarız.
Annesine bulursun adını da bulursun.
Hadi.
Allah'ım yalnız her şeyi.
Bu da dış tarafları. Bu da babam. Şuraya da kamera yapacağız Allah'ın izniyle. Burası kilerimiz. Annem. Hadi görüşürüz anne, kapatıyorum.
Hadi görüşürüz. Tamam canım.
Dur sana bir zoom gireyim. Zoom değil de netleştireyim seni. Dön bana Yüksel Hanım.
Efendim.
Hadi öptüm seni.
Bay bay.